Bir sınav sorularının çözümünde yine bir aradayız. Evet, bu sefer fen bilgisi birinci dönem birinci yazılı örnek soruları yapacağız. Şimdi birinci sorumuzda doğru yanlış soruları var. İkinci sorumuz bu şekilde boş bırakılan yerleri tamamlama sorusu. Dünyanın güneşe dönük olmayan kısmında gece yaşanır. Evet, doğru. Dünyamızın kendi etrafında dönmesiyle mevsimler oluşur. Tabii ki de yanlış. Dünyanın kendi etrafında dönmesiyle gece gündüz oluşur. Dünya kendi ekseni etrafında batıdan doğuya doğru döner. Evet, doğru diyorum. Kayaçların farklı renkte olmasının sebebi yapısındaki minerallerdir. Doğru. Yer kabuğunun kalınlığı dünya üzerindeki her yerde aynıdır. Tabii ki de yanlış. Dağlar ile normal bastığımız kara parçasındaki kalınlık aynı değildir. Evet, sorumuzda, buradaki sorumuzda ise tablodaki boşlukları bu şekilde dolduracağız. Buradaki kelimeleri. Dünya güneşin çevresinde nokta nokta hareketi yapar. Evet, dünya güneş çevresinde. Aşağıda tabloda verilen sözcükleri boş bırakılan yerlere yazınız. Dünya güneşin çevresinde nokta nokta hareketi yapar. Evet, ne diyoruz bu harekete? Dolanma diyoruz. Makarna, pirinç ve patates bol miktarda karbonhidrat içerir. Ekonomik değer taşıyan kayaçlara maden denir. Dünya günlük hareketini nokta nokta saatte tamamlar. Evet, 24. Milyonlarca yıl önce canlı olan bitki ve hayvanların taşlaşmış kalıntılarına fosil denir. Bir diğer soru çeşidimiz, aşağıdaki madenleri kullanım alanlarına göre eşleştiriniz. Evet, şimdi buraya buradaki numaraları yazacağız. Merdiven ve mutfak tezgahı yapımında kullanılır. Evet, bakır, demir, mermer, lignit, altın. Tabii ki de mermer yazıyoruz. Evet, 3. Evlerde ısınma amaçlı kullanılır. 4 numara yani lignit kömürü evlerde ısınma amaçlı kullanılır. 3. Elektronik ve mutfak eşyası yapımında kullanılır. Ne diyoruz? Bunlardan bakır, demir, mermer, lignit, altın. Evet, bakır diyorum. Yani 1 numara.
Takı, kuyumculuk ve süs eşyası olarak kullanılır. 5 numara altın. İnşaatlarda, otomobil yapımında kullanılır. Evet, ne diyoruz? Tabii ki de 2 numara demir diyoruz. Evet, şimdi doğru yanlış sorularını, boşluk doldurmaları yaptık. Şimdi sıra test sorularımıza geldi. Aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Dünyanın iki türlü hareketi vardır. Doğru. Fosiller 2 yılda oluşabilir. Yanlış. Yer kabuğu gözlemlenebilir katmandır. Evet, üzerinde yaşadığımız yer kabuğu katmanı. Fasulye ve nohutta protein vardır. Evet, bitkisel protein vardır. Yanlış olanı sorduğu için ne diyorum? Fosiller 2 yılda asla oluşmaz. Milyonlarca yıl geçmesi gerekiyor. Aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Yer kabuğunda kayaç adı verilen madenler bulunur. Doğru. Madenler işlenerek pek çok alanda kullanılır. Doğru. Yer kabuğunun kalınlığı dünyanın her yerinde aynıdır. Mineraller kayaçlar içinde bulunan maddelerdir. B şıkkı doğru ama C şıkkı her yerinde aynı değildir. Denizlerin altında ve yüksek dağlık kesimlerde yer kabuğunun kalınlığı değişir diyoruz. Aşağıdakilerden hangisi dünyanın güneşin etrafında dolanma hareketinin bir sonucudur? Mevsimler, gece gündüz, bir gün, ay. Evet, dünyanın dolanma hareketi sonucunda mevsimler oluşur diyoruz. Dördüncü sorumuz, dünyanın hareketleri ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Dünya sabittir. Güneş dünyanın çevresinde dolanma hareketi yapar. Dünya kendi ekseni çevresinde dönme hareketi yapar. Dünya güneşin etrafında dolanma hareketi yapar. Güneş kendi çevresinde dönme hareketi yapar. Evet, dünyanın yanlış olan, dünya ile ilgili yanlış olanı sorduğu için ne diyoruz? A şıkkı diyoruz. Kayaçlar, rüzgar, yağmur ve sıcaklık farklılıkları gibi dış etkenler nedeniyle parçalanır. Kayaçların parçalanması ile ilgili sıralama hangi şıkta doğru verilmiştir? Kayaç, kaya, taş, çakıl, kum. Kayaç, taş, kum, çakıl, kaya. Kaya, kayaç, çakıl, kum, taş. Taş, kaya, kum, çakıl, kayaç. Evet, A şıkkı doğru diyoruz. Kayaç, kaya, taş, çakıl, kum.
Altıncı sorumuz, aşağıdakilerden hangisi madenlere örnek olarak verilemez? Bor, kum, krom, altın. Evet, elbette kum bir maden değildir. Aşağıdakilerden hangisinden fosil oluşmaz? Diş, kemik parçası, boynuz, kulak parçası. Evet, kulak parçası bir fosil oluşturmaz. Kemik olsaydı diş, kemik parçası, boynuz, bunlar birer kemik yapısı, o zaman fosil oluşurdu. Aşağıdakilerden hangisi dünyanın güneş etrafındaki bir tam dolanımının süresini vermektedir? Bir gün, 10 ay, 2 yıl, 1 yıl. Evet, dünya güneşin etrafında bir yılda dolanımını tamamlıyor. Tüm besin maddelerinde aşağıdaki gruplardan hangisi mutlaka bulunur? Su, protein, karbonhidrat, yağ. Elbette bütün maddelerde ne bulunur diyoruz? Su. Son sorumuz, annesi Eren'e her zaman doğal besinlerin yenilmesi gerektiğini söylüyor. Buna göre Eren aşağıdakilerden hangisini yememelidir? Peynir, muz, yumurta, çikolata. Evet, çikolata doğal olmayan bir besindir. Yani biz çikolatayı bitkilerden ya da hayvansal gıda olarak direkt almıyoruz. Bir karışım olarak fabrikalarda üretiliyor. O yüzden de diyoruz ki çikolata doğal bir besin değildir. Evet, hepinize sınavlarınızda başarılar diliyorum. Bu soruları tekrar açarak, kendiniz başka bir kağıda yaparak çalışmalarınızı tamamlayınız.